Kulüplerle ilgili haberlerimizi sizlerle paylaşalım. Beşiktaş'la başlayacağız. Önce medya yansımalarına bakalım. Sonra bizdeki haberlerini ekranlarınıza getirelim. Az sonra soru ve yorumlarınıza da tekrar şöyle bir sosyal medyaya göz atacağız. Sağ bek arayışlarını sürdüren Beşiktaş'ın gündemine dünyaca ünlü bir isim geldi: Aleix Vidal. Daha önce Barcelona'da oynayan, son olarak da Sevilla ile karşılıklı anlaşarak kulüpten ayrılan Vidal boşa çıktı. Beşiktaş'ta bonservis sorunu bulunmayan 31 yaşındaki savunmacı için düğmeye bastı. Kara Kartal'da zirve haftası yeni sözleşme ve dış transfer konusunda görüşme planlanan Sergen Yalçın ve Başkan Ahmet Nur Çebi için kritik hafta geldi çattı. İkilinin önümüzdeki günler içerisinde programlarının uygun olduğu ve hafta içinde bir araya gelecekleri öğrenildi. Dzeko'da kıran kırana pazarlık, golcü arayışlarını sürdürüyor Beşiktaş ve Dzeko ile görüşmeler tüm hızıyla sürüyor. Son olarak Boşnak futbolcunun bonservis sorununu çözmesi istendi. Menajeri ise Çin ve Katar'dan tekliflerin olduğunu belirtti ve Kara Kartal'ın elini çabuk tutmasını istedi. Ghezzal ve Rosier, Başkan Ahmet Nur Çebi'nin önemli açıklamaları oldu. Biraz sonra ekranlarınıza getireceğiz. Şampiyonluğu rakiplerimiz bile takdir etti diyerek değerlendirdi. Rakiplerimizin fanatik taraftarları dahil hepsinin söylediği tek kelime var. Bu şampiyonluk sizin hakkınızdı. Hepimiz hırslandık, başardık. Beşiktaş'ın tüm şampiyonlukları tertemizdir dedi. Peki Ghezzal ve Rosier ile ilgili durum ne? Transfer görüşmelerinin ne aşamada olduğu sorusuna şu şekilde cevap verdi. Bunların kalitesini yukarı çeken Beşiktaş'tır. Bunlar karşılıklı, tek taraflı olmaz. Sizi oynatmayan takımlardan geleceksiniz. Kabiliyetlerinizi sergileyeceksiniz. O zaman buranın bir değeri olması lazım. O arkadaşlarla bu çerçevede konuşmaya çalışıyoruz. Uçmak, kaçmak yok. Taraftarımız sabırlı olsun dedi. Kendilerini tedavi etsinler. Beşiktaş Başkanı Çebi ezeli rakip Galatasaray'a ağır göndermede bulundu. Hatay maçında Bilonk üzerinden iddialar oldu. Külliyen yalan. Bizim şampiyonluklarımız temiz. Kendi kendilerini tedavi etmek için bir yol bulmuşlar. Kartal'da Aboubakar krizi devam ediyor. Beşiktaş yönetimi Kamerunlu Yıldız'la henüz anlaşabilmiş değil. Yıldız futbolcu seneli 2,5 milyon avrodan 3 yıllık sözleşme isterken sakatlık maddesinin de kontrattan çıkarılmasını talep etti. Yönetim en fazla 1,8 milyon avro teklif edince görüşmeler tıkandı. Bu konuya ilişkin yorumlarınızı da açıkçası merak ediyorum. Aboubakar evet geldi. Gerçekten şampiyonlukta büyük de katkı yaptı. Büyük bir pay sahibi. Ancak yaşı ortada. Bir kere hem yaşla ilgili sıkıntısı var hem sakatlıkla ilgili sıkıntısı vardı ki mevcut kontratında bu vardı. Sakatlıkla ilgili madde konulmuştu. Ancak şimdi yaşı daha da ilerleyecek. 3 senelik kontrat tamam isteyebilir, çok doğal, yapılabilir. Ancak 2,5 milyon avrodan istiyor ve gerçekten Beşiktaş Kulübü Başkanı az önce aktardım Ahmet Nur Çebi öyle uçmak kaçmak yok dedi. Dolayısıyla çok yüksek bedellerde ödemek istemiyorlar. İstememenin dışında zaten ödeyebilecekleri bir durum da yok. Kulüplerimizin bu kadar bonkör davranabilecekleri maddi bir genişliğe de sahip olmadıklarını söylememiz lazım.
Ülke puanı için Cumhurbaşkanımıza söz verdim. Sabah gazetesi yine Başkan Ahmet Nur Çebi'nin bu sözlerini başlığa çekmiş. Beşiktaş olarak toplumsal futbola vaziyetlerimizi yerine getirmek için Avrupa'da başarılı olmak istiyoruz. Ülke puanına ihtiyaç var ve bunun için Cumhurbaşkanımıza söz verdim. Başkanlığa geldikten sonra tüm sözlerimi harfiyen yerine getirdim. Kimsenin bir kuruş alacağı yok. Gününde maaş veren bir kurum olduk. Ghezzal peki neler söyledi? Rosier ve Ghezzal, hemen hatırlayalım. Başkan Ahmet Nur Çebi hemen hemen her açıklamasında şuna vurgu yapıyor. Öncelikle mevcudu korumak istiyoruz. Yani şu an takımda olan mevcut oyuncuları korumak istiyoruz. Bunun için de elimizden geleni yapacağız. Ancak sonuna bir şerh de koyuyor. Uçmak kaçmak yok şeklinde. Peki futbolcuların cevapları nasıl? Ghezzal isterim ama kalacağımın garantisi yok demiş. Hemen şöyle birazcık büyüterek aktaralım. Cezayir milli takımına geri döndüğünü belirterek kariyerinin bu döneminde istikrara ihtiyacı olduğunu söyledi. Beşiktaş'ta kalacağımın garantisini ben veremiyorum. Çünkü Leicester City ve Beşiktaş henüz aralarında anlaşmadı. Ben anlaşma sağlamalarını çok isterim şeklinde ifadesi var Ghezzal'ın medyaya yansıyan. Biraz sonra Fenerbahçe cephesine de bakacağız. Onunla ilgili de özellikle teknik direktör konusunda haberler var. Medyada aktaracağız. Ama önce Başkan Ahmet Nur Çebi'nin sözlerini ekranlarınıza getirelim.
Beşiktaş Kulübü Başkanı Ahmet Nur Çebi, çifte kupalı sezonun ardından ailesiyle bir araya geldi. Sabah gazetesine özel röportaj veren Başkan Çebi, Beşiktaş'ın müzesine bir Avrupa Kupası getirmeyi çok istiyorum. İnşallah Allah bunu da bana nasip eder, dedi. Ben çekirdek aileme de büyük aileme de çok önem veriyorum diyen Çebi, Beşiktaş içindeki tüm takımlara aile olmayı aşıladım. Verdiğim en büyük katkı bu ifadesini kullandı. Ailesinin desteğini her zaman hissettiğini belirten Ahmet Nur Çebi, Beşiktaş'ta geçmiş yıllarda olan kolej havasını yeniden sağladık. Taraftarımız transferde bize baskı yapmasın, biz en iyisini yaparız açıklamasında bulundu. Bu sezon küllerinden doğduklarının da altını çizen Beşiktaş Kulübü Başkanı, bu şampiyonluğu tarih yazacak. Kadın takımının başarısını yazacak. 17 yaşındaki çocuklarla basketbolda ilk dörde girdiğimiz finali yazacak dedi.
Liderler için
Konunun sadece para olmadığını söyleyen Çebi, şampiyonlukların arkasında çok şey var. Başkanlığı bırakınca kitap yazacağım. Ne kadar çok başarı olursa kitap da o kadar kalın olacak diye konuştu.
yazacağım. Bitirdiğim zaman görevimi yazacağım. Yazacağım. Bu Beşiktaş'a da.
Beşiktaş'ta yeni sezon planlaması devam ediyor. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın durumunun netleşmesinin ardından futbolcularla temaslar hızlanacak.
Beşiktaş yönetimi yeni sezon için çalışmalarını sürdürüyor. Teknik direktör Sergen Yalçın'la sözleşme görüşmeleri yapıldıktan sonra kiralık oyuncuların geleceği de belli olacak. Yalçın'la yola devam etmek isteyen yönetim deneyimli çalıştırıcının vereceği rapor doğrultusunda da temaslarını hızlandıracak.
Ghezzal ve Rosier'in performansından memnun olan yönetim iki oyuncunun kulüpleriyle görüşmelerine devam ediyor. Francisco Montero ve Bernard Mensah'ın ise takımdan ayrılma ihtimali daha yüksek. Sözleşmeleri biten Gökhan Töre, Atiba ve Aboubakar, sezonu kiralık olarak farklı takımlarda geçiren Kartal Kayra Yılmaz, Umut Nayir, Güven Yalçın, Jermaine Lens ve Tyler Boyd'la ise teknik direktör konusu netleştikten sonra temas kurulacak. Bereket Sigorta Ümraniye Spor'da bağları kopan Atakan Üner'in tedavisi de Beşiktaş'ta devam edecek.
Penza el yakıyor. Onunla ilgili haberi hemen bizzat ilk ağızdan vereceğiz. Atakaş Hatayspor Boupendza'nın bonservis bedelini açıkladı. Güney ekibi golcü futbolcuyu 8 milyon avronun altında satmayı düşünmüyor.
Atakaş Hatayspor'un golcü oyuncusu Aaron Boupendza'nın talipleri artıyor. 22 golle krallık yarışını zirvede tamamlayan Gabonlu santrfor birçok kulübün radarında. Güney ekibinin onursal başkanı Lütfü Savaş, Boupendza için düşürdükleri rakamı açıkladı.
İngiltere, İtalya ve İspanya'dan teklifler var. Bunların bir kısmı resmi, resmi olmayan teklifler de var. En iyisini yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki bizim sözleşmeli oyuncumuz kalırsa Türkiye'de oynayacak ama kalmazsa da Hatayspor'a istiyoruz ki daha önce 8 milyon 100 bin euroyu görmüş bir futbolcu, imzasını da atmıştık. Onun aşağısını satmayı düşünmüyoruz ama o civarlarda şu anda müşterisi, daha doğrusu alıcı takımı var. Muhtemelen de 15 Haziran'dan sonra da bu daha da hızlanır süreç. Ne giderse kayıp, ne kalırsa bizi üzecek bir sonuç olur. Ama gördüğüm kadarıyla alıcılar ısrarlı. Alıcıların ısrarı devam ederse belli bir noktada buluşursak da biz Boupendza'yı başka takıma verebiliriz.
Lütfü Savaş bundan sonraki hedefleriyle ilgili değerlendirmelerde de bulundu.
Bundan sonra Hatayspor hem en üst yerlerde kalmayı tercih edecek, Avrupa'ya gitmeyi tercih edecek ama aynı zamanda milli takıma da futbolcu yetiştirmek için çaba sarf edecek. Artık bundan sonraki gündemimiz kurumsallaşma, altyapı ve Hatayspor'un şanına yakışır bir tesis yapmak.